İlk olarak duygudan ziyade bana bütün senaryo, Zembilli'nin kendisi aile olarak hissettiriyor. Yani o sıcaklık, ailenin içi, arkadaşlıklar, böyle aile, acaba orada ne olacak? O sıcaklık, o güven duygusu falan, senaryo her okuduğumda bana böyle tamam ya ben şu an bunu okurken bile güvendeyim hissiyatı veriyor bana. Güvenli bir yermiş gibi geliyor ve hep onu hissediyorum. Bence artık seyirci o az önce bahsettiğim güven ve geçmişi özlem duygusu var ya, hep böyle sürekli abi eskiden her şey çok daha güzeldi ya dediğimiz o eski dönemi hissedecekler bence. Hani izlediğimiz her şeyin bu daha saf, daha masum, insan ilişkilerinin iyi ve güvenli olduğu o hissiyatı anlayacaklar ya, o eski özlemi hissedecekler. Ben sinirlensem bile mesela, üzülsem bile hep içimde onu yumuşatan bir insanken Selvi var ya, ağzını açmaya görsün. Yani bıçak gibi böyle insanları paramparça ediyor. Her ağzını açtığında bir laf sokuyor, şımarıklığıyla meşhur. Beni o cezbetti sanırım. Her şeyi pat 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 söyleyebilmesi gerçekten. Olmak istediğim kişi olması <laughs> Selvi'nin. Hiç biliyor musun? Yani yönetmen görüşmesinde bile dedim ki o kadar tersiz ki Selvi'den çok öğreneceğim şey var dedim. Yani hiçbir şeyimiz benzemediği için belki de Selvi'yimdir şu anda. Hani çünkü hep kendi içimde aradığım şeyler var Selvi'de daha çok. Hani herkes biraz kendi olmayanı ister ya. O yüzden Selvi beni çekti kendisine. Çünkü ben daha böyle sessiz, sakinken Selvi of ne oluyor burada ya falan kes sesini falan diye böyle öyle bir kız yani Selvi. Ben birazcık son sahnelere doğru geldiğim için ben çok sonradan geldim. Yani bir ay sonra geldim ama zaten okuma provasında falan birlikte olduğumuz için herkes inanılmaz sıcakkanlıydı. Hem genç kadro da çok kalabalık olduğu için onlar kendi aralarında zaten iyi anlaşmışlardı. Sağ olsunlar hemen kucak açtılar böyle aralarını aldılar. Onlarla beraber sürekli vakit geçiriyoruz. Set ortamı çok tatlı. Bizim ebeveynlerimiz dediğimiz Melisa öyle söylüyor. Böyle büyük kısım yani bizim ailelerimiz, ebeveynlerimiz oynayan kadroda çok sıcakkanlı. Gerçekten bir anne baba gibi davranıyorlar bize burada. Çok tatlı hepsi. Sanırım birincisi kesinlikle bu hani yana bakan, sürekli böyle bir hiçbir şey beğenmeme, aşağıda böyle görüyor herkesi. Sinirli olabilir çünkü genel olarak bir gergoluk var Selvi'nin <laughs> üstünde, hep bir gergin. Diğeri de alaycı olduğu için bu yine yan taraftan şöyle bir gülüş var ya falan diye böyle of falan olabilir. Selvi bu üçü. <laughs> Kendimin zıttı olduğu için daha doğrusu bir kişiden değil çok fazla şey izledim yani hani ama özellikle lisede zorbalanan o hani kişileri zorbalayanlar var ya, aslında birazcık onlardan aldım, izlediğim şeylerden kendimde zıt özellik çıkartmaya çalıştım. Yani toplu tek bir şey söyleyemem. Sanırım genel olarak hazırlanma süreci uzun da olduğu için benim için 1-2 ay.
Bayağı böyle ortaya karışık iyi bir hazırlanma süreci geçirdim. Ama böyle tek bir kişi yok yani. Topa bas, biraz sakin ol. <laughs> Sen laf sokmadan da iletişim kurabiliriz gerçekten. Yani üstten bakmayı biraz azalt derim sanırım Selvi'ye. Yani kendini çok üstte görüyor çünkü. Yok. <laughs> Teşekkürler. Görüşürüz diyerek Selvi'yle yok ya. Yani aslında şöyle bak, iyi özelliği ne biliyor musun? Aslında gerçekten dediğim gibi eğer ki arkadaşını bir üzdüyse yani hemen o var mı yok mu aman ben onu şey yapmayayım, haklıyı sonuna kadar savunuyor. Bu özelliği çok iyi. İyi olmayan ağzında bir süzgeç olmayış yani. Karşıdakinin kalbini kırmaktan çekinmemesi. Ben de kolay kırılan bir insan olduğum için Selvi beni çok kırardı büyük ihtimalle. Ama haksız yere kırmıyor. O yönden iyi ama ben arkadaş olamazdım Selvi'yle. Üzülürdüm hep. Ben biraz sonradan da dahil olduğum için yeni yeni geliyor. Benim için sanırım bugün çekeceğimiz sahne duygusal olarak en ağır sahne olacak. O yüzden bugün çekeceğim sahne diyorum. Daha deminden beri bunu düşünüyorum. <laughs> Acaba hangi şarkı diye. Sonra aklıma içeriğinde de böyle olan halkalı şeker olabilir gerçekten. O halkalı şeker diye o böyle tatlı tatlı oynak bir şarkı olabilir. Bence bu üstünde kalpler olan, tek bir kalp değil de böyle topluca bir kalp, sevgiyi barındıran o imajı olabilirdi. Şu an öyle söyleyince dur bakayım biraz düşüneyim. İkonikleşeceği bir söz. Ha, zoraki gelin diyor her böyle. Zoraki. Böyle yani hep çat çat olduğu için zoraki gelin. Ve genel olarak Selvi'nin o laf sokuşları bence ikonik olabilir yani. Çok ikonik bir kız. <laughs> Çok komik bir. Sürekli laf sokuyor. Haberiniz olsun. Şaşırmayın sonra. Evet. Eminim orada da der ki zaten zevk sahibiyseniz Zembilli'yi izlersiniz ve ben zevk sahibi olduğunuzu düşünüyorum ki bu röportajı izliyorsanız. O yüzden Zembilli'yi izlerseniz Selvi'yi beğenmeyi ve onu haklı bulmayı sakın unutmayın efendim. Bilin ki Selvi her zaman haklıdır.